İdrar ve kabir azabı iddiası. Kur'an'da var mı, sonradan mı üretildi? Kur'an'da kabir azabı diye bir inanç sistemi yoktur. İdrar üzerinden kurulan bir kabir cezası anlatımı da yoktur. Ama buna rağmen yüzyıllardır insanlara şu korku aşılanmıştır. Dikkat et, idrardan sakınmazsan kabirde azap görürsün. Peki bu korkunun Kur'an'da bir karşılığı var mı? Yok. Kur'an'da hesap ölümden sonra değil, dirilişten sonra başlar. Ceza ve mükafat kabirde değil, hesap gününde verilir. Kabir Kur'an'da bir bekleme halidir. Bilincin kapandığı, insanın dünyayla bağının kesildiği bir aşamadır. Ama sonradan üretilen din anlayışı, kabri bir işkence odasına çevirmiştir. Neden? Çünkü beden merkezli din anlayışı korkuyla yönetmeye uygundur. İdrar, beden, leke, damla üzerinden bir korku dili kurulmuştur. Asıl büyük günahlar arka plana itilmiş, zulüm, haksızlık, kibir, şirk ikinci plana düşmüştür. Ama insanlar idrar damlasından korkar hale getirilmiştir. Kur'an'da böyle bir öncelik yoktur. Kur'an'a göre Allah, insanı damla hesabıyla cezalandıran bir varlık değildir. Allah adildir. Allah merhametlidir. Allah zulmetmez. İdrar üzerinden kurulan kabir azabı anlatısı, Kur'an'ın adalet anlayışıyla bağdaşmaz. Bu anlatılar insanı Allah'a yaklaştırmaz. İnsanı korkuyla dinde tutmaya çalışır. Ama Kur'an korkuyla değil, bilinçle iman ister. Bu yüzden açık konuşmak gerekir. Bu iddia Kur'an'dan değildir. Bu sonradan üretilmiş bir korku dinidir. Serinin başından beri gördüğümüz şey şudur. Kur'an sadeleştirir. Sonradan eklenen din anlayışı karmaşıklaştırır. Kur'an rahatlatır. Eklenenler korkutur. Kur'an arındırır. Eklenenler yük bindirir. İşte bütün kopuşun özeti budur. Din Allah'ındır. Ve Allah'ın dini korku değil bilinç ister.